Sevgili öğretmenlerim, herkese merhaba. Rehberlik türleri ara tekrar dersiyle devam edeceğiz. Rehberlik türlerinden her yıl ortalama 2 tane soru gelmekte. Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey soru kökünü iyi okumak. Çünkü rehberlik türleri kendi içerisinde birey sayısına göre, hizmet alanına göre ki biz bunu kurumuna göre rehberlik olarak ismini şöyle bir revize edeceğiz. Kurumuna göre rehberlik, temel işlevine göre rehberlik, problem alanı ve öğretim kademesine göre rehberlik olmak üzere ayrılmakta. Dolayısıyla soru kökü birey sayısına göre sorduğunda cevap bunlardan bir tanesi olmakta. Kurumuna göre sorduğunda cevap bunlardan birisi olmakta. O yüzden de soru kökünü ne yapmam lazım? İyi okumam lazım. Birey sayısına göre mi, kurumuna göre mi, temel işlevine göre mi, yoksa problem alanına göre mi soruyor. O yüzden de bundan sonraki soruları çözerken, özellikle rehberlik türüyle ilgili soruları çözerken ki bu diğerleri için de aynı koşulda geçerlidir. Soru köküne dikkat etmem gerekiyor. Peki birey sayısına göre rehberlikle başlayacağız. Rehberlik türlerini biz ilk defa rehberlik ile danışma hizmetlerini birbirinden ayıracağız. O yüzden de rehberlik hizmetlerini biz rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri olarak ikiye ayırdığımızda rehberlik çalışmaları da kendi içerisinde bireysel rehberlik, grupla rehberlik, danışma hizmetleri bireysel psikolojik danışma ve grupla psikolojik danışma olmak üzere ayıracağız. Peki rehberlik çalışmalarıyla danışma, psikolojik danışma hizmetleri arasındaki fark nedir? Rehberlik çalışmaları bilişseldir öğretmenim. Yani bilgi aktarımı söz konusudur. Psikolojik danışma hizmetleri ise duygusaldır. Duygularla ilgili konu ve problem alanına yöneliktir. Bireysel rehberlikteki kişi sayısı öğretmenim birdir. Grupla rehberlik çalışmasının kişi sınırlaması yoktur. Yani birden çok kişi vardır. Psikolojik danışmada, bireysel psikolojik danışmada kişi sayısı 1 iken grupla psikolojik danışmada ortalama kişi sayısı 8-12 kişidir. Zaman kavramına geldiğimde rehberlik çalışmalarında bireysel ve grupla rehberlik çalışmanın zaman sınırlaması yok iken bireysel ve psikolojik danışmada ise zaman sınırlaması vardır. Bunlar bireysel psikolojik danışmada ortalama 45 dakika iken grupla psikolojik danışmada ise ortalama 90 dakikadır. Yayınlarda 45-50 dakika, bunu ise 90 ila 100 dakika olarak görürsünüz. Ortalama denilmesinin sebebi de budur öğretmenlerim. Peki mekan sınırlaması var mıdır diye bakacağız. Burada bireysel psikolojik danışma, bireysel rehberlik ve grupla rehberlikte mekan sınırlaması yoktur öğretmenim. Bu şu demek, ben öğrencilere bilgi vereceğim. Neyle ilgili? Mesleklerle ilgili bilgi vereceğim. Üst eğitim kurumları ile ilgili bilgi vereceğim. Girecekleri sınavla ilgili bilgi vereceğim. Örneğin YKS ile ilgili bilgi vereceğim. Ben bu bilgiyi sınıfta verebilirim. Okulun koridorunda verebilirim. Okulun bahçesinde verebilirim. Bir konferans salonunda da verebilirim. Öğrenci de minibüse dolmuşta denk gelirim. Orada anlatırım. Dolayısıyla belli bir mekan olma zorunluluğu, sınırlaması yoktur. Fakat danışma hizmetleri öyle değildir. Hadi aranızdan birisi bir gün bize kendisi için en mahremiyet olan bir problemini anlatsın. Anlatamaz herkese. Anlattığı şeydeki mahremiyetin korunacağı, gizliliğin oluşabileceği bir yer olması, bir mekan olmasını ister ki bu da danışma hizmetlerinde danışmanın kendi odasıdır. O yüzden de danışma hizmetlerinde mekan sınırlaması vardır.
Rehberlik hizmetlerinde bilgi verecek kişinin alanda uzman olmasına gerek yok. Yani 11. sınıftaki öğrencilere YKS ile ilgili bilgiyi sınava hazırlanan 12. sınıftaki bir öğrenci rahatlıkla ne yapabilir? Verebilir. Fakat danışma hizmetlerinde danışma hizmetini verecek kişinin alanda formasyon bilgisine sahip uzman olma zorunluluğu vardır. Rehberlik hizmetlerinde standart kurallar yoktur. Standartlaşmış kurallar yoktur. Ama danışma hizmetlerinde bireysel ve grupla psikolojik danışmada her ikisinde de standartlaşmış standart kurallar vardır. Nedir bunlar? Gizlilik gibi öğretmenlerim, koşulsuz saygı, koşulsuz kabul, gönüllülük gibi durumlar vardır. Aynı şey burada da vardır. Gizlilik, gönüllülük, koşulsuz kabul, koşulsuz saygı. Grupla psikolojik danışmada ikinci günden sonra gruba yeni üye kabul etmeme, grupta birisi konuşurken diğerlerinin onun sözünü kesmemesi, ideolojik söylemde bulunmama, konuşanı küçümsememe, konuşulanların grup dışında, grup zaman dışında paylaşılmaması, kısacası dedikodusunun yapılmaması gibi standart kurallar vardır. Şimdi baktığım zaman kişi sınırlaması grupla rehberlikte yok. Zaman rehberlikte yok. Mekan sınırlaması yok. Uzman sınırlaması yok. Kişi, zaman, mekan, uzman sınırlaması yok. Tabi burada bir kişi var. İstisna bir durum ama rehberlik çalışmalarında kişi, zaman, mekan, uzman sınırlaması yok. Standart kurallar yok. Nerede var kişi, zaman, mekan, uzman, standart kurallar? Danışma hizmetlerinde vardır diyeceğiz öğretmenlerim. Şimdi ekonomiklik olarak kıyasladığım zaman kendi içerisinde kıyaslayacağım. Hangisi daha ekonomiktir? Bir kişiye rehberlik hizmeti vermek mi? Birden çok kişiye mi rehberlik hizmeti vermek aynı anda? Örneğin bir kişiye mi bir saat boyunca YKS anlatmak yoksa 300 kişiye mi YKS bir saatte anlatmak daha ekonomiktir diye baktığımda grupla rehberlik çalışması birden çok kişi olduğu için bireysel rehberlik çalışmasına göre daha ekonomiktir. Danışma hizmetinde de öyle. Grupla psikolojik danışma bireysel danışmaya göre daha ekonomikliktir kendisi içerisinde kıyasladığım zaman. Gündemli olan gündemsiz olandan kastedilen şey şu. Hangisinde konuşulacak konu önceden belliyse o gündemlidir. Hangisinde konuşulacak konu önceden belliyse öğrencilere biz gideceğiz YKS ile ilgili bilgi vereceğiz. Konuşacağımız konu önceden belli mi? Belli. Yani gündem belli öğretmenim rehberlik çalışması ama danışma hizmetinde danışanın ne anlatacağını, konunun nereye gideceğini, alttan ne gibi sebep ve nedenler çıkacağını, nerelere bağlantı kurulacağını önceden bilmediğimiz için gündemsizdir diyoruz. Daha derin hizmet sunulur, daha yüzeysel hizmet sunulur. Yani bir kişiye mi rehberlik anlatmak, 1000 kişiye mi, hangisine daha derin bir hizmet sunulur? Bir kişi danışma hizmeti de öyledir. Bir kişiye mi danışma hizmeti yoksa 10 kişiye mi danışma hizmeti? Bir kişiye sunulan danışma hizmeti daha derindir diyeceğiz öğretmenlerin bu karşılaştırma tablosunda. Dolayısıyla bununla beraber rehberlik türlerinden birey sayısına göre rehberliği bitirmiş olduk. Birey sayısına göre rehberliği kendi içerisinde bireysel grupla rehberlik, danışma, bireysel danışma ve grupla psikolojik danışma olmak üzere ikiye ayırdık. Burada da özelliklerinden bahsettik. Burada hatırlamanızı istediğim şeylerden bir tanesi danışma hizmeti. Yani grupla danışma hizmetinde Danışanın diğerleriyle, başka insanlarla etkileşim halinde olma, kendi problemine sahip olan başka insanlarla bir araya gelme, kendi probleminin sadece kendi özgü olmadığını, benzer problemler yaşayan insanların da olabildiğini görme, onların problemleriyle nasıl başa çıktığını gözetebilme ya da gözlemleyebilme gibi avantajları söz konusudur. Ama bireysel psikolojik danışmada bireyin etkileşim içinde olabileceği başka kişiler yoktur bilgilerin ise. Grupta psikolojik danışmanın olumsuz özelliklerinden bir tanesi grup içinde konuşulanların gizliliğini korumak daha güçtür öğretmenlerim. Kurumuna göre rehberlik dediğimizde bu sefer rehberlik hizmeti hangi kurumda verildiyse onun ismini alacak. Bu kadar basit. Örneğin eğitim kurumunda rehberlik hizmeti denilmiş. Hakan okul rehber öğretmeni, Hakan'a okul rehber öğretmeni mesleklerle ilgili bilgi vermiştir. Peki bu hizmet nerede sunuldu? Bu hizmet okulda sunuldu. Bu anlamda da sunulan hizmet kurumuna göre eğitim kurumunda rehberlik olmuş oluyor. Milli sporcu olan Selim ve Levent'e kaygı ile baş etme becerileri kazandırmıştır. Burada sporculara verilen rehberlik hizmeti spor kurumunda rehberlik olur. Yaşamış olduğu problemlerden dolayı Şeyma, Eğitim Araştırma Hastanesi Psikiyatri Polikliniğinden destek almıştır. Rehberlik hizmeti, danışma hizmeti nerede verildi bu kez? Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hangi kurum? Sağlık kurumu. Kısacası hangi kurumda verildiyse rehberlik hizmeti o kurumun neyini almakta? İsmini almak. Okulda verildiyse eğitim kurumu, hastanede verildiyse sağlık kurumunda olmakta. Çocuk esirgeme kurumundaki çocuklara öfke kontrolü ilgili bilgi beceri kazandırma, çocuk esirgeme, çocuk yetiştirme, yaşlı bakım evleri, huzur evlerine verilen rehberlik hizmeti kurumuna göre sosyal yardım kurumuna rehberlik oluyor. Bir iş yerinde rehberlik hizmeti veriyorsanız bu kez de endüstri kurumunda oluyor. Personelin verimliliğini artırmak için motivasyon seminerlerinin yapılması. Nerede yaptık hizmeti? Endüstride, yani iş yerinde, endüstri kurumunda oluyor. Adalet Güvenlik Kurumu'nda rehberlik, Adalet Bakanlığı bünyesindeki personele ve kolluk güçlerine, polis ve askerlere yaşamış oldukları güçlüklere karşı psikolojik zorluklarla baş edebilmelerine yardımcı olma, Adalet ve Güvenlik Kurumu'nda rehberlik oluyor. ÖSYM'nin buradan hazırlamış olduğu bir soru yok ama oldukça basittir. Hangi kurumda veriliyorsa o kurumun ismini alıyor diyeceğiz. Temel işlevine göre rehberliğe geldiğimizde rehberlik hizmetleri kendi içerisinde 8 alt başlıkta inceleniyor. Temel işlevine göre rehberlik hizmeti. Bunlardan ilk öğretmenlerim ayarlayıcı rehberlik olacak. Şimdi ayarlayıcı rehberlik denildiği anda aklınıza bir şeyin gelmesi lazım. Size soru çözerken fazlasıyla yardımcı olacak. Ayarlayıcı rehberlik öğretmenlerim program hazırlama süreciyle ilgilidir. Program hazırlama süreciyle ilgilidir. Ayarlayıcı rehberlik, program rehberlik ve müfredat hazırlamak için okulun ve öğrencilerin ihtiyaçlarını belirlemek. Amaç demektir. İşlevine göre rehberlik diyoruz ya. İşlev demek amaç demek. Amaç ne? Amaç burada program hazırlamak için öğrenci ihtiyaçlarını belirlemek.
Program hazırlayıcılara rapor sunmak ve öğretmenlerin program hazırlayıcılara rehberlik etmek, program hazırlamak ayarlayıcı rehberlik hizmetleri kapsamındadır. Sınıf rehberlik planı hazırlamadan önce öğrenci ihtiyaçlarını belirlemek için problem tarama listesi uygulanmıştır. Uygulanan bu problem tarama listeleri rehberliğin işlevine göre, konu başlığımız o değil mi? Temel işlevi. İşlevine göre hangisidir? Bak soruda plan hazırlamak, program hazırlamak, sınıf rehberlik plan programı bununla alakalıdır diyeceğiz. Psikolojik danışman RAM'a okul rehberlik uygulamaları ilgili rapor göndermesi. Program hazırlayıcılar RAM. RAM ne yapıyor? İl ilçenin, örneğin bulunduğunuz il ilçenin rehberlik çerçeve programını hazırlıyor. Dolayısıyla okullarda her sene bağlı oldukları ilçenin rehberlik araştırma merkezine okulunun rehberlik çalışmaları ilgili faaliyet raporlarını gönderir ki bir sonraki senenin rehberlik programını hazırlayacak olan RAM'a program hazırlarken bu hususları da göz önünde bulunması rica olunur. Program hazırlayıcılara rehberlik etme, sınıf rehber öğretmeni sınıf rehberlik planına koyacağı bir etkinlikle ilgili okul rehber öğretmeniyle işbirliği yapmıştır. Yapılan bu işbirliği işlevine göre nedir derse bak amaç yine burada nedir öğretmenim? Plan program hazırlamaktır. Cevap ayarlayıcı rehberliktir. Kısacası ayarlayıcı rehberlik denildiğinde aklınıza ne gelsin? Program hazırlama gelsin öğretmendir. İşlevine rehberlik türlerinden bir diğeri yöneltici rehberlik. Şimdi ayarlayıcı rehberlikte aklıma benim program hazırlamak gelecekti. Yöneltici rehberlikte ise seçme gelecek. Bireylerin kendilerine uygun alan, bölüm, ders, okul, sosyal etkinlik, kulüp, meslek seçmelerine yardımcı olma yöneltici rehberlik kapsamındadır. 12. sınıflardan bir öğrencinin üst eğitim kurumunda yani üniversitede kendisine uygun bir bölüm seçmesine yardımcı olma ya da 7. sınıflardaki öğrencilerin sosyal kulüp seçmelerine yardımcı olma, bir şey seçmesine yardımcı olma yöneltici rehberlik kapsamındadır. İşlevine göre rehberlik türlerinden bir diğeri kriz yönelimli rehberlik öğretmenlerim. Dikkat etmem gereken birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi anlık ortaya çıkar ve travmatik boyutta. Yani bireyin hayatını olumsuz etkileyen, birey için kaos yaratan durumlar ile çeşitli problemlerin etkisini azaltmak, mümkünse ortadan kaldırmak için yapılan rehberlik çalışmaları kriz yönelimli rehberliktir. Peki neler travmatiktir, anlık yaşantıdır, kriz yönelimli rehberliğe ihtiyacını ortaya çıkartır? 1. Doğal afetler öğretmenleri, deprem gibi, rehin alma, ateşli saldırıya uğrama, cinayete tanık olma, ölüm, taciz, tecavüz, intihar girişimi, yakın akraba ebeveyn kaybı, boşanma, şiddete maruz kalma, dayak gibi durumlar kriz dönemi rehberlik hizmeti gerektirir. Soruda bana derse ki bulunmuş olduğu okuldaki öğretmenin bir öğrenci tarafından Öldürüldüğüne şahit olan diğer öğrencilere verilmesi gereken öncelikli rehberlik hizmeti işlevine göre, soru köküne dikkat et. İşlevine göre hangisidir derse cevap kriz yönelimli olur. Soru kökü de işlevine göre değil de birey sayısına göre hangisi derse bu sefer cevap ne olur? Şimdi konu duysal olduğu için birey sayısına göre dediğinde duysallar danışma hizmetiydi. Birden çok öğrenci olduğu için bu sefer cevap grupla rehberlik olur. Bu öğrencilere okulda verilen rehberlik hizmetleri kurumuna göre hangisidir derse soru kökünde bu sefer de eğitim kurumunda rehberlik olur. O yüzden soru köküne lütfen rehberlikte soru çözerken oldukça dikkat edin. Bir diğer işlevine göre rehberlik hizmeti uyum sağlayıcı rehberliktir. Bu kez amaç işlevine göre, yani işlev amaç bireyin uyum sağlamasıdır. Bireylerin hayatlarında karşılaştıkları yeni ve farklı durumlara, fiziksel ve sosyal çevresi kendilerine uyum sağlamasına yönelik rehberlik hizmetleri uyum sağlayıcı rehberlik hizmetleri kapsamındadır. Şimdi örneğe baktığım zaman diyor ki boyunun kısa olduğu için beğenilmeyeceğini düşünen Ayça'ya verilen rehberlik hizmeti aşağıdakilerden hangisidir? Kısa olduğu için beğenilmeyen, yani bireyin aslında kendi fiziksel ve sosyal çevresi kendilerine, şurada öğretmenim bakın, kendilerine uyum sağlaması uyum sağlayıcı rehberlik hizmetleri kapsamındadır. Kısacası kendini kabulüne yönelik davranışlar rehberlik hizmetleri, uyum sağlayıcı rehberlik hizmetleri kapsamında değerlendirilir. Uyum sağlayıcı rehberlik kaynaklarda çare bulucu rehberlik işleviyle birlikte değerlendirilmektedir. Çünkü bireyin bir sorunu çözüldüğünde bu durum bireyin çevre uyumunu da kolaylaştırdığı düşünülmektedir. Bu nedenle de çare bulucu rehberlikten birazdan bahsedeceğim. Çare bulucu rehberlik şıklarda yoksa yerine neyi işaretleyebilirsin? Uyum sağlayıcı rehberliği işaretleyebilirsin. Bugün bilindik pek çok yayın uyum sağlayıcı rehberliği ayrı bir başlık olarak anlatmamakta. Uyum sağlayıcı rehberliği çare bulucu rehberlikle birlikte anlatmaktadır. Sebep de bu. Eğer diyor bireyin diyor bir problemini çare bulursan onun aynı zamanda uyumunu da kolaylaştırırsın. O yüzden de birbiriyle ilişkilendiriyor. Birazdan çare bulucu rehberlikten de bahsederiz. Şimdi tamamlayıcı rehberlik denildiğinde de aklınıza akademik yaşantı gelsin öğretmenim. Yani bireyin akademik yaşantısının artması gelsin. Rehberlik hizmetlerinin sonucu öğrencinin başarısını, eğitimin kalitesini, öğretmenin verimliliğini artırıyorsa, kısacası akademik başarı artıyorsa cevap tamamlayıcı rehberlik olacaktır öğretmenim. Biz daha öncesinde derste de şöyle bir şey yaptık mı? Derste diyorum ama mesela burası eğitim ise, hatta ben örneği şöyle başlayayım. Tamamlayıcı rehberlik eğitimin amaçlarına ulaşabilmesi için vermiş olduğu destek öğretmendir.
Bu nedenle de eğitimin tamamlayıcısı olan PDR yani psikolojik danışma ve rehberlik hizmetleridir. Burada verilen hizmet öğrencinin akademik başarısını artıracak, öğrencinin başarısı artacak. Olumlu eğitim ortamı oluşturacak, olumlu atmosfer oluşturacak, öğretmenin verimini artıracak. Mesela örnek var mı? Hemen altındakini kontrol edeyim. Yok, hemen şöyle ben bir örnekten bahsedeyim. Öğrenciye test çözme teknikleriyle ilgili, kime? Öğrenci test çözme teknikleriyle ilgili bilgi beceri kazandırılmış, öğrencinin artık net sayısı ya da işte dersle ilgili akademik puanı artmış. Hangisidir? Tamamlayıcı rehberliktir. Öğretmene sınıf yönetimiyle ilgili bilgi beceri kazandırılmış. Öğretmen dersini daha verimli işlemeye başlamış. Şimdi öğrenci de öğretmen dersini daha verimli işlemeye başlarsa öğrencinin başarısı da artar mı öğretmenlerim? Öğrencinin başarısı da artar. Bu anlamda akademik başarının artması tamamlayıcı rehberlikle ilgilidir. Geliştirici rehberliğe geldiğimde ise bireyin içinde bulunmuş olduğu gelişim dönemi özelliklerinin kazanması, ödevlerini yerine getirebilmesi için sunulan rehberlik yardımıdır. Baktığım zaman örneğin 2-6 yaş arasında çocuk özerklik duygusunu kazanacak. Bununla beraber girişimcilik duygusunu da kazanacak. 6-12 yaş arasının krizi ise başarı duygusunu tatmadır ki Erikson'da başarıya karşı aşağılık dönemidir. 12-18 yaş arasında ergenliğin problemleriyle baş edecek, kimlik seçecek, meslek edinecek. Bu anlamda da bireyin içinde bulunmuş olduğu dönemin gelişimsel özellikleri birbirinden farklı. Farklıysa aynı rehberlik hizmetini sunamam. O zaman ne yapayım? Bireyin içinde bulunmuş olduğu gelişim dönemi özelliklerini dikkate alarak rehberlik hizmeti sunayım. Amacım ne? Amacım işlevim demekti. İşlevim amacım ne? Amacım çocuğun içinde bulunmuş olduğu gelişim döneminin, dönemin gelişimsel özelliklerini kazanması, ödevlerini yerine getirebilmesidir. Bu anlamda sorularda bana derse ki ergenlik dönemindeki bireylere kimlik edinme ile ilgili verilen rehberlik hizmeti işlevine göre hangisidir derse, ergenlik döneminin özelliği midir kimlik edinme, dönemin gelişimsel özelliği mi? Eğer dönemin gelişimsel özelliği ise cevap da geliştirici rehberlik olur. Bir örnek daha zihninize otursun diye öğretmenlerim. 2-6 yaş arası çocuk dedik özelliğini kazanacak. Dolayısıyla derse ki bana okul öncesinde sunulan rehberlik hizmetlerinde öncelikli olarak çocukların özerklik duygusunu kazanmaları amaçlanmıştır. İşlevine göre hangisidir? Cevap yine geliştirici. Çünkü 2-6 yaş arasının gelişimsel özelliğidir. Dolayısıyla çocuğun içinde bulunmuş olduğu gelişimsel dönem dikkate alınarak sunulan rehberlik hizmeti de geliştirici rehberlik olarak ifade edilir. Yedinci buradaki öğretmenlerim önleyici rehberlik olacak. Önleyici rehberlik deyince de aklınıza ne gelsin? Tedbir alma gelsin. Bu sözcüklere dikkat edin. Tedbir alma gelsin. Yani problem ortaya çıkmadan önce tedbir alacağız. Problem ortaya çıkmışsa daha fazla yayılmasın diye tedbir almamız olacak. Problem ortaya çıkmadan önce eğer çıktıysa problemin yayılmasını engellemeye dönük tedbir almalara, çalışmalara önleyici rehberlik ismi verilir öğretmenim.
Dönem başında öğrencilere okul kurallarının okunulması ve onlardan beklenilen davranışın açıkça ifade edilmesi. Böylelikle daha sonrasında ortaya çıkabilecek problemleri önleme yönelik tedbir alma önleyici rehberlik kapsamında değerlendirilir. Yaşanması muhtemel salgın hastalıklar için bilgilendirici çalışmaların yapılması, yani problem ortaya çıkmadan önce çıktıysa daha fazla yayılmasını engelleme yönelik alınacak tedbirler öğretmenim önleyici rehberlik hizmetleri kapsamındadır. Sonuncusu çare bulucu rehberlik. Yayınlarda iyileştirici, onarıcı, düzeltici rehberlik olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bu kez kronikleşmiş bir sorunun ortadan kaldırılması. Şimdi bizim krize müdahale ya da kriz yönelimli rehberlik var. Burada da problem ortaya çıkıyordu ama buradaki problem anlık ortaya çıkıyordu, travmatikti. Burada da problem ortaya çıkmış ama bu problem uzun süredir, yani kronikleşmişten kastedilen bir süredir ya da uzun süredir zaten vardı ve travmatik değildi. Bu anlamda çare bulucu rehberlik kronikleşmiş bir sorunun ortadan kaldırılması ya da hafifletilmesine yönelik yardımları denilir. Örnekler: agresif davranan bireye davranış kontrol teknikleri hakkında bilgi vermek. Peki bu travmatik yaşantı mı? Değil. O yüzden kriz yönelimli olamaz. Peki burada bir problem var mı? Agresif davranmak. Bunu ortadan kaldırmak, düzeltmek, onarmak, çare bulmak mı amaçlanmış? O yüzden çare bulucu rehberlik olur. Sınav kaygısı yaşayan bireye ortaya çıkmış mı sınav kaygısı? Çıkmış. Sınav kaygısının yenmesi için verilecek hizmetlerde çare bulucu rehberlik hizmetleri başlığında değerlendirilir öğretmenim. Bununla beraber temel işlevine göre rehberlik hizmetlerini de tamamlamış olduk. Sonraki derslerde görüşmek üzere öğretmenlerim. Herkese iyi çalışmalar.